Selam arkadaşlar. on iki numara T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün dün oynanan Galatasaray-Fenerbahçe derbisini konuşacağız. Çok konuşacak bir şey bulamasak da bugünkü partnerim Raşit'le birlikte maç hakkında bir takım yorumlar yapmaya çalışacağız. Biraz sizi eğlendireceğiz. <laughs> Biraz kendimizi eğleneceğiz. Ne yazık ki bugün böyle geçecek. Selam Raşit.
Herkese merhabalar. Ben müsaadenizle Selçuk hocama şu soruyu sorarak başlamak istiyorum. Hocam, temelde maçı değerlendirebilir misin?
Buyurun. Neyini, <laughs> neyini değerlendireyim Raşit? Ne diyeyim? Yani
Bana teknik olarak başla hocam. Teknik olarak başladıktan sonra zaten üç saniye sonrasında goy goyuna döneceksin.
<laughs> bitecek. Ya şöyle aslında biraz önce de konuştuk bunu. Biraz da aslında dediğim gibi eğlenme tarafındayız işin de. Teknik olarak değerlendirecek bir şey vermediler bize çok fazla. Ha, profesyonel bir ortamda olsaydık teknik değerlendirme yapacak çok fazla şey vardı. İki takım nerelerde hata yaptı, nerelerde fazlalardı. Galatasaray ne oynamaya çalıştı, Fenerbahçe ne oynamaya çalıştı. Ama şu anda bunun hakkında konuşabileceğimiz çok fazla yer yok. Ee, bir sürü istatistik vererek sizi de boğmak istemiyorum. O nedenle bugünü sadece bir maç sonu yorumcusu gibi geçirmek istiyorum.
Peki o zaman şöyle sorarak sana birazcık yön vermiş olayım.
Tabii.
Sezon başından beri her iki takımın da uygulamaya çalıştığı taktik anlayış üzerinde hangi teknik direktör daha fazla kendi mentalitesini ve sezon başından beri oynatmaya çalıştığı oyunu oynatabildi?
Hmm, çok güzel soru. Çok güzel soru. Burada birazcık tabii bir eleştiri de var Okan Hoca'ya. Ee, benim görüşüm şu. E, Mourinho Fenerbahçe futbol takımını her gün daha da geliştiriyor. İnanılmaz iyi bir takım savunması oluştu. Ee, ofansif opsiyonlarımız arttı. Tabii ki e, Mourinho'nun şu an oynattığı bu futboldan memnun olmayan kişiler de vardır elbet. Biz çok büyük, büyük takımız, neden sürekli ileride basmıyoruz, neden önce defansı oturtturuyoruz diyenler de vardır. Ama arkadaşlar günümüzde futbol böyledir. Futbolda ilk olarak defansif tarafını oturtturursun çünkü ilk amacın gol yememektir. Ondan sonrasında daha ofansif tarafı geliştirmeye çalışırsın. Mourinho da şu anda ofansif tarafı ve orta sahasını belli bir oranda geliştirdi. Artık e, ofansif tarafımız da gelişiyor ve gelişti. E, En-Nesyri'nin yükselişi, işte Dzeko'nun resmen bir sekiz numara gibi oynayıp rejistalık yapışı. E, şöyle düşünün, e, bir sekiz numaradan bahsediyorlar size. E, en son oynadığı maçta on tane uzun top atmış, onu da isabetli. Bir santrafordan böyle bir veri beklemezdiniz değil mi? Ama bu bir santraforun verisi.
Şimdi hemen yan tarafa, sorunun diğer tarafına geçelim. Okan Hoca e, ligin ilk yarısında böyle inanılmaz baskılı bir oyun oynayıp rakiplerini boğan takım e, duran oyunu beceremedi. E, sanki takımı biraz fazla kurcaladı gibi de geliyor bana. Yani bir gün üçlü çıkıyor, bir gün dörtlü çıkıyor. Saha içi sürekli değişiklikler, bazen değişikliklerde gecikmeler ve sanki biraz Okan Hoca korkak bir hocaya da dönüştü. Bunu A Z maçında da gördük. Bugünkü maçta da gördük. Ha tabii ki bu arada Okan Hoca'ya kötü bir şeyler söylemek için söylemiyorum bunu. Ben de olsaydım onun yerinde ve biri bana deseydi ki Selçuk maç hiç oynanmayacak, sıfır sıfır berabere bitecek. Ben okeyim derdim. Yani hiç <laughs> düşünmeden ben okeyim derdim. Çünkü benim düşen bir takımım var performans olarak. Rakibimin de yükselen bir grafiği var. Dolayısıyla e, genel değerlendirmem bu yönde. Bilmiyorum seni tatmin etti mi cevaplarım ama.
Peki Selçuk Hocam, e, yaptığın yorumlar üzerinden soracak olursam eğer ki Okan Buruk'un üçüncü bölgede agresif pres yapmamasını korkaklık olarak mı yorumluyorsun?
E, <laughs> Yani şöyle, e, tabii Fenerbahçe gibi bir takıma üçüncü bölgede agresif pres yapmak aslında Fenerbahçe'ye altmış metrelik bir oyun alanı sunmak da oluyor. Çünkü Fenerbahçe e, iyi bir takım savunması yapıp iyi çıkan bir takım. Dolayısıyla sen agresif pres yapman için takımının boyunu otuz beş kırk metre kırk metrelere kadar daraltman gerekiyor ve bu otuz beş kırk metrelik alanın arkasında da bize bir elli beş altmış metre kalacağı için aslında Fenerbahçe'nin talepkar, yani senin talepkar oynadığın gibi gözüken ama her pasında, her senin hattın kırıldığında Fenerbahçe'nin seni daha riskli pozisyonlarla e, kaleni zorladığı bir maç haline dönüşürdü. O nedenle tabii ki e, sürekli pres yapamazdın ama e, yani dakika yetmiş yedide ilk şutunu çekmen, sıfır kornerle oynaman, bilemedim yani. Çok büyük takım havası yaratmadı bana.
Peki hocam, e, işin bir de psikolojik boyutunda kenarda çok fazla gergin, uzun zamandır görmediğimiz kadar gergin bir Okan Buruk'un olması, zıplaması, Torreira'nın şut çekerken ayağının titrer gibi ayağının korkarak topa vuramaması, topun evet dönen korner veya ceza, evet.
Evet. O serbest vuruş şeyin e, ceza sahasının dışından vuruşunu diyorsun. Seninle konuşmuştuk o anda onu.
Tabii.
Doğru, haklısın. Yani psikolojik tarafta ben bu arada birkaç haftadır söylüyorum. Yayınlarda da söylüyorum. Sohbet sırasında da söylüyorum. Birkaç haftadır Fenerbahçe psikolojik üstünlüğü eline aldı. Hem Avrupa'da iyi gidiyor, hem Türkiye'de iyi gidiyor. Kendi sahasında son yedi hafta, yedi sekiz haftadır kaybettiği maçı yok. Ee, bunlar tabii ki hep e, psikolojik üstünlük ama Galatasaray'a bakıyorsun, rahat oynadıkları hiçbir maç yok. Her maçta puan kaybı riski yaşıyorlar. Hiçbir maçta üstünlük kuramadılar bu maç dahil.
Ee, belki bazı Galatasaraylı arkadaşlar Galatasaray'ın bizim bölgemizde çok kalmasını belki futbol üstünlüğü olarak görmüş, oyunun hakimiyeti olarak görmüş olabilir. Ama aslında Galatasaray sadece oradaydı. Yani hiçbir üstünlük kuramadı. Zaten Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin pas sayılarının arasındaki farka bakarsanız, yani dört yüz seksen üzeri pas yapmış Galatasaray. Orta sahada neler yaptıklarını anlayabilirsiniz.
Hocam bu paslara ben de bir yorum getirmek isterim.
Tabii ki lütfen.
Yapılan pasın ne tarafa ne şekilde yapıldığıdır aslında önemli olan.
Tabii ki.
Yani altı yüz tane de pas yapabilirsin ama kalecinin stoperin paslaşır durur.
Evet.
Araya kimse girmediği sürece iki yüz tane yaparsın.
Evet. Ki bunu çok gördük dün o maçta.
Evet.
Yani
Frankowski özelinde söylemek istiyorum. Frankowski ofansif bek diye getirdiğim bir adamı dörtlünün kenarına koyduğun zaman alıp topu kalecisine verir.
evet. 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 Çünkü opsiyonları sınırlı.
Frankowski Muslera, evet Frankowski Muslera istatistiğine bir bakmak lazım. Bilmiyorum, ben bakmadım ama muhtemelen maçta en fazla paslaşan iki oyuncudur.
<laughs> Olabilir. Ofansif. <laughs> Ee, yani çok haklısın tabii ki.
Ofansif bek.
Ee, yani ben de benzer fikirdeyim. Yani istediğimiz kadar paslaşalım. Yani işte üç tane stoperimiz var. Bir de kaleci dört. Gayet güzel, biz yedi yüz sekiz yüz pası bulabilirdik dün. Ee, ama işte ne yaptı Fenerbahçe? İşte e, ikinci bölgenin başında Galatasaray'ı karşıladı. Çok fazla içeri girmesine izin vermedi. İçeri girdiği yerlerde de güzel bir alan savunmasıyla pozisyon oluşmasını engelledi. Ve çıktığı yerlerde pozisyon oluşturdu aslında kendine. Yani baktığınızda Galatasaray oyunu üstün gibi gözükse de Fenerbahçe'nin çıktığı her pozisyonda Galatasaray'ın e, kalesinde tehditler oluştu. Ha böyle acayip kurtarışlar vesaire oldu mu? Hayır. Ama e, daha telaşlı bir Galatasaray savunması görmek zorunda kaldık. Buyurun.
Hocam buradan şöyle devam edeyim. Çok fazla Galatasaray konuştuk. Biraz ortaya gelelim. Hakemi konuşalım. Sonra da Fenerbahçe'ye devam ederiz. Fenerbahçe'de çünkü konuşacak çok fazla mesele konu olacak.
Evet.
Oyuncular üzerinde çok fazla yorum yapacağız. Biraz Maribor doğumlu hakemimizi konuşalım.
Maribor doğruluğu neden vurguladın? Mesela bir, bir şey soracağım. Halil Umut Meren nereli?
Kayserili.
<laughs> Biliyor musun gerçekten?
Hayır. Salladım.
<laughs>